Herkese merhabalar sevgili yengeç burçları, yükselen ve güneş burcu yengeç olan sevgili dostlarım. on sekiz yirmi dört Nisan haftasındaki gökyüzünün enerjileri burcunuza nasıl yansıyacak? Gelin birlikte bunlara bir göz atalım. Evet, on sekiz Nisan Pazartesi günü Ay Akrep Burcu'ndayken haftaya başlıyoruz. Daha içimize dönük, bilinmeyeni öğrenmeye merak edeceğimiz, gizemli duygular içinde olacağımız, nedendi, niçindi, e, neredeydi, nasıldıları sorgulayacağımız bir hafta başı yaşatabilir bizlere. Merkür Venüs ile sekstil açı yapacak. Yine Merkür Uranüs ile de kavuşumda olacak. Merkür sizin on birinci ev alanlarınızda. Yani arkadaşlıklar, dostluklarla ilgili konularda belki sosyal bir çevre, sosyal bir çevre edinme durumları, sosyalleşme durumlarınız, e, hoşlandığınız, kan bağınızın olmadığı, keyif aldığınız kişiler, gruplar içindeki durumunuz ile ilgili konularda ekip arkadaşlıklarınız ya da reformlarınız, yenilikleriniz, yenilikçi planlarınız, hayat planlarınız, gelecek ile ilgili yaptığınız planlar, hedefleriniz, umutlarınızı gösteren on birinci ev alanlarınızla ilgili marjinal fikirler üretmeye başlayacaksınız. Yaratıcı fikirler, sanatsal dokunuşlar yapabilirsiniz. Buralarda bir güçlenme. Bu konularla ilgili güzel etkiler var. Edebiyat, sanat, bireysel veya iletişimsel konularda Merkür, Venüs sekstil açısı size destek verirken Uranüs ile kavuşumun etkisiyle de e, yepyeni fikirlerle, orijinal fikirlerle e, buradaki etkileri güçlendirebilirsiniz. Belki yeni bir arkadaş grubu edineceksiniz. Belki yepyeni bir hedef, hayat planı belirleyeceksiniz ve bu yolda ilerleyeceksiniz. Ama size iyi gelecek etkiler olacak. Venüs-Uranüs sekstil açısını da görüyoruz ki ani başlayan ilişkiler, birdenbire beklenmedik aşklar, e, para girişleri veya para çıkışları, harcamalar da e, gösterebilir bize pazartesi günkü açıya bakarsak. Hiç ummadığınız bir yerden bir gelir olabilir. Unuttuğunuz bir para sizin elinize geçebilir. Yani bir sürpriz para gelir gider dengesiyle ilgili konularda e, sürpriz para girdi çıktısı yaşanabilir veya sürpriz bir aşk sizi mutlu edebilir. Eğer var olan bir ilişkiniz varsa da bu aşkta, bu sevgide, bu ilişkide sürpriz bir gelişme de yaşanabilir. Güneş ve Plüton karesini görüyoruz ama pazartesi günü. Bu açı pazartesi günü bize biraz umutsuzluk, huzursuzluk, bireysel olarak bir şey yapamama ya da yapma isteği olmaması, e, elin kolun düşmüş hali, e, hissi, hissizlik gibi bir durumlar yaşatabilir. O yüzden hemen bu durumdan kurtulmaya çalışmalıyız ki pazartesi sendromuyla birlikte birleşmesin, bizi zor duruma sokmasın. Hemen kendimizi mutlu edeceğimiz kişi ve ortamlara çekilmeye çalışın. E, bu açının olumsuz etkisini ters köşe, yani mutluluğa, umutsuzluğu umuda doğru götürmeye çalışın lütfen.
on dokuz Nisan Salı günü ise Ay Akrep Burcu'ndan çıkıp Yay Burcu'na geçecek. O içimize kapanık, daha gizemli duygudan dışa dönük, daha sevecen, daha içten, daha arkadaş canlısı, daha gezmeye, tozmaya, dolaşmaya, yeni kişilerle e, tanışma isteğiyle olan duygularımız daha ön plana çıkacak. yirmi Nisan Çarşamba günü Güneş Boğa Burcu'na geçecek. Yani siz sevgili yengeçler için on birinci ev alanınıza bir de Güneş gelmiş olacak. Çarşamba günü saat sıfır beş yirmi dörtten itibaren Güneş'in Boğa transiti ile birlikte güven, huzur, istikrar veya sebat etme, var olanla yetinme, aksiyon almama, sakinliği daha çok tercih etme durumlarını yine arkadaşlıklar, sosyal çevre, sosyal e, gruplar içindeki durumunuz, e, hayalleriniz, hedefleriniz, planlarınız, reformlarınızla yaşayabilirsiniz. Hem ekip arkadaşlarınız içerisinde çok fazla e, aksiyon almak istemeyeceksiniz, hem de reformlarınız ile ilgili çok fazla bir e, aksiyon almak istemeyeceksiniz. Bir sebat etme durumu gelecek üzerinize, bir sakinlik, bir rehavet, e, var olanla elinizdekilerle yetinme, huzuru arama durumlarını daha çok hisseder olacaksınız. Varsa arkadaş grupları içerisinde küslük olan veya sorun yaşadığınız, problem yaşadığınız e, gruplar içerisinde olabilir, sosyal çevrenizdeki kişilerle olabilir. Bunlarla da ilgili barışmalar söz konusu olabilir. Çünkü bir huzur, bir sakinlik gelecek bu gruplar içindeki iletişiminize. yirmi bir Nisan Perşembe günü ise Ay artık Oğlak Burcu'na geçecek sıfır altı elli birden itibaren ve Ay'ın da Güneş ile üçgen açı yaptığını görüyoruz. Siz sevgili yengeçler için yedinci ev alanlarınız, yani karşınızdakilerle olan iletişiminiz, beraber yol aldığınız, belki bir şekilde karşılaştığınız, yol arkadaşlığı yaptığınız kişiler, kader arkadaşlığı yaptığınız kişiler, e, bu komşunuz olabilir, öğretmeniniz olabilir, doktorunuz olabilir. Yani sizin dışınızdaki iletişimde olduğunuz kişiler yedinci evinizi ifade eder. Bu gönül olarak karşınızdaki kişilerle kurduğunuz bağ olabilir veya ticari anlamda ortağınız, iş arkadaşlıklarınız, komşu işvereniniz veya komşu dükkan arkadaşlıklarınızı da ifade edebilir. Bu nedenle yedinci ev konularında bir sorumluluk alma, burada bir organize olma durumu, kendini toparlama durumu, karşınızdakilere karşı artık farklı bir bakış açısında, farklı bir tutumda, davranışta olma durumlarını yaşatacak sizlere. Daha popüler olacaksınız, daha e, saygınlığınız artacak, toplum içindeki sizin karşınızdaki kişilere karşı beğeniler daha çok artacak, e, daha çok sevilir, daha popüler olur e, durumlar yaşayacaksınız. yirmi üç Nisan Cumartesi gününe geldiğimizde ise öncelikle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı tüm çocuklarımıza kutlu olsun diyerek başlamak istiyorum.
Evet, cumartesi günü Merkür Kuzey Ay düğümü kavuşumunu da görüyoruz. Ay düğümleri aktif hale gelmişti. Etkileri artık aktiflenmişti biliyorsunuz. Yine sizin on birinci ev alanlarınızla ilgili konular, yine sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, dostluklarınız, hayalleriniz, hedefleriniz. İşte buralarda zihninizi yoran, aklınıza takılan, kafanızı karıştıran tüm konulara karşı artık bir çözüm getirme durumları, bir toparlanma, bir gidiş yolu arama durumları söz konusu olacak. Buraları bir toparlıyorsunuz. Arkadaşlık, dostluklar içinde size yarayan, yaramayan ya da sizin zararlı olanları eleme durumları, e, kalmanız gereken ya da gitmeniz gereken sosyal gruplarınız ya da hedefleriniz, hayallerinizde size yarayan, yaramayanı temizleme durumu. Doğru hedeflere yürüme, doğru arkadaşlıklarla el ele yürüme durumlarını yaşatacaktır sizlere. yirmi dört Nisan Pazar gününe geldiğimizde ise pazartesi günkü o etkiyi benzerini yine yaşıyoruz. Merkür-Uranüs karesi yaşanacak. Merkür yine on birinci ev alanlarınızda, arkadaşlıklar, dostluklar alanlarınızdayken depresyon, umutsuzluk, ne yapacağını bilememe, hayaller eviniz aynı zamanda nasıl hayal kuracağım, e, gidişatı nasıl oturtmalıyım, reformlar, yenilikler nasıl yapmalıyım, umutlarımı ne şekilde yön vermeliyim dediğiniz bir umutsuz olduğunuz, ne yapacağınızı, nasıl yön alacağınızı bilemediğiniz bir durum yaşatabilir bu açı size. Hemen bu açının etkisini ters köşe yapın lütfen. Yine e, mutlu olacağınız kişi ve mutlu olacağınız yerlerde geçirmeye çalışın pazar günkü etkiyi ki olumsuz yönde etkilenmeyin lütfen. Aşk konularına, sevgi, ikili ilişkiler, e, duygusal ilişkiler konusuna gelecek olursak da aşk evinizde e, güney ay düğümü var. Aslında çok fazla güney ay düğümünün olduğu evde aşktan söz edemeyiz. Veya var olan veya gelen aşklar çok fazla e, tatminkar etmeyebilir veya sorun çıkarabilir. Ama eğer var olan bir ilişkiniz varsa da buradaki sorunları çözün, halledin. E, yeni bir yol alın diyor aslında evren sizlere. Ay burada, Merkür burada, Uranüs burada. Çarşambaya kadar Güneş de aynı ev alanlarınızda aslında. Yani aşk evinizin karşısındaki stelyumla birlikte ani bir görüşmeler, beklenmedik gelişmeler, bir anda fikrinize e, gelmesi, aklınıza düşmesi e, veya e, sizin daha ön plana çıkmanız, ilişkide sizin daha beğenilir olma, güneşin etkisiyle adeta güneş gibi parlama durumları, bu aşkın güneş gibi parlama durumları yaşanabilir. Beklenmedik gelişmeler Uranüs'ün etkisiyle yaşanabilir. Merkür'ün etkisiyle evet aldığı açılar biraz zorlu ama zorlu iletişimlere rağmen bir şekilde iletişim kurma durumlarınız söz konusu olabilir. Ayda e, aşk evinizde duygusal güzel gelişmelerde yaşayabilirsiniz. Yani aslında yengeç için aşktan çok kariyere yönel diyor evren. Ama aşk evinizde de eğer doğru olan aşka yönelirseniz de güzel gelişmeler, sürpriz gelişmeler de yaşayabilirsiniz bu hafta.
Evet sevgili dostlar, bu haftaki gökyüzü etkileri bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone ol yazısının yanındaki zil işaretini de aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Desteğiniz için de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Astrolojik açıdan doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz de ekrandaki telefon numarasından direkt veya Instagram adresim olan astrolog nokta hikmet'ten D M'den de bana kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Her gününüzün bir öncekinden daha güzel ve huzurlu olacağı bir hafta geçirmenizi diliyorum. Yeni videolarda görüşebilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.